Konularımıza başlamadan önce eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Discord adresime de katılırsanız şahane olur. Geçelim haberlerimize. Dün gece çok büyük diyebileceğimiz bir güncelleme geldi. Gerek boyut olarak gerek de içerik olarak. İçerikten birçok insanın tatmin olmadığını biliyorum. Çünkü herkes operasyon bekliyordu. Haliyle operasyon gelmeyince de insanlar bu güncellemenin kötü olduğunu varsaydı. Güncellemenin ne olduğundan bahsedeyim sizlere. Valve topluluk haritalarından toplam 5 tane haritayı ana oyuna ekledi. Terra ve Mills haritasını rekabetçi, basit eğlence ve ölüm maçı harita havuzuna ekledi. Memento ve Assembly haritasını yoldaş harita havuzuna ekledi. Pool Day'de silah yarışı harita havuzuna ekledi. Neredeyse hepimizi burada ilgilendiren konu rekabetçi harita havuzu. Çünkü diğer oyun modları daha çok eğlence içeriği olduğu için yeni gelen bu haritalar %100 kalıcı olacaktır. Rekabetçi havuzunu iki harita genişlettiler ve ofisi saymazsak diğer bütün haritalar seçkin moduna eklenip çıkartılan haritalar. Demek ki bu da Valve'in kafasında seçkin ve profesyonel harita havuzuna yeni haritalar ekleneceği yönünde düşünceler mevcut. Açıkça konuşmam gerekirse Mills bu haliyle seçkin havuza giremez. Terra konusunda da bazı soru işaretleri mevcut. O yüzden şu anlık test aşaması olarak bu haritaları önümüze attılar diye düşünüyorum. Ne kadar oynanacağına bakıp ekle çıkar yapabilirler bu haritaları. Geçelim asıl haritamıza, yani Pool Day'e. Pool Day yıllar önce hepimizin gözde haritalarından bir tanesiydi. Go'da bu özlemi hiçbir zaman giderememiştik. Ama CS2 ile birlikte bu özlem artık son buldu. Oyunun içinde yıllar öncesine gidebileceğiniz bir easter egg de mevcut. Şu an bulunduğum konumdaki kolu aşağı indirirseniz CS2 haritası bir anda 1.6 haritasına dönüşüyor. Güncellemenin en sevdiğim haritası olabilir. Yakın zamanda Ice World ve Assault'u da bu oyuna bekliyoruz. Haydi bakalım. Valve'in getirdiği bu harita güncellemesi şahane. Fakat bu güncellemede bir sorun var. Valve getirdiği bu haritaların ilk halini piyasaya sürmüş. Yani şu an oyuna eklenen haritalar çok bug'lı. Haritaların dışına vesaire çıkılıyor ki bir sürü videoda internete düşüyor bu bug'larla ilgili. Normalde haritanın yapımcıları bu bug'ları çözdü. Ama Valve haritaların ilk halini yayınladığı için bu bug'lar ana oyuna geçmiş durumda. Garip gerçekten. Güncelleme ile birlikte oyuna eklenen diğer yenilik de MVP paneli. Bütün oyun modlarına getirmişler bu paneli. Ama seçkin maçlarındaki MVP animasyonları bir tık farklı. ALCS bütün animasyonları gösterdiği bir video yayınlamış. Ve bu videoda genel MVP ekranı 3 kill, 4 kill, 5 kill, bomba kurma, bomba imha, yanıcı ve nade animasyonları olmak üzere toplam 8 MVP animasyonu var. Çok güzel animasyonlar ve bunların ileride özelleştirilebileceğini de düşünüyorum ben. Tabi Steam animasyonları ile sınırlı olur. Aynı gifli avatarlar gibi. Ben çok beğendim açıkçası. Bir diğer değişiklik de rekabetçi haritalardaki rankları açmak için artık 10 maç galibiyete değil 2 maç galibiyete ihtiyacımız var. Rank açmak için 10 galibiyet değil de 10 maç oyunu olsaydı sorun olmazdı bence. Çağ dışı sistemleri yavaş yavaş değiştiriyorlar. Gerçekten çekilecek çile değilmiş bizim oynadığımız oyun. Son olarak da ayarlara FPS limit getirmişler. Hem menüdeki FPS limitini hem de oyun içindeki FPS limitini ayarlayabileceksiniz. FPS max komutunu ayarlara eklemişler kısaca. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu güncelleme birçok kişi tarafından beğenilmedi. Çünkü operasyon bekleniyordu. Ama genel olarak güzel bir güncelleme. Çünkü harita havuzu değişmeliydi ya da artırılmalıydı ki nitekim de öyle yaptı Valve. Haritaların arasında bile rekabet yoktu. Çünkü yeni harita yoktu piyasada. Cache yeni yapılıyor, Train ve Cobble ortalıkta yok. Hal böyle olunca da Dust 2 girsin, Overpass çıksın şeklinde devam ediyordu. Mills ve Terra'nın havuza eklenmesi bu değişimleri artıracaktır yakın zamanda.
Cache Cobble Train de bu havuza eklenirse tadından yenmez. Bir de oyundaki performans sorununu el atsalar fena olmaz. Yoksa hepimiz performans artırıcı krem kullanmak zorunda kalacağız yakın zamanda.
Cinsel performans.